Selam sana, hem çocukların sesini hem Türkçenin özünü yazan dostum. Ben Ayşe Kilimci. bin dokuz yüz elli dört yılında İzmir'de doğdum, çocukların sesiyle büyüdüm. Benim için yazmak, çocuklara hem şiir hem toplumsal duyarlılık kazandırmaktı. İlk öyküm bin dokuz yüz yetmiş ikide Varlık dergisinde yayınlandı, sonra masallar ektim, umut biçtim. Benim Adım Çocuk ile çocuklara kendini anlatma cesareti verdim. Masal Ektim, Umut Biçtim, Çöp Kraliçe, Dikenci Karga gibi kitaplarla hem hayal gücünü hem vicdanı sahneye taşıdım. bin dokuz yüz seksen dokuzda Yunus Nadi Röportaj Ödülünü aldım, bin dokuz yüz doksanda Abdi İpekçi Öykü Ödülünü kazandım. Sosyal hizmet uzmanı oldum, gazetecilik yaptım, çocuklara hem kelime hem umut verdim. Yazılarımda bazen Ayşe abla oldum, bazen masalcı teyze ama hep çocuklara ses oldum. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir yazar değilim. Hem çocukların sesini hem Türkçenin özünü yazan bir dostum.